Sevgili takipçilerim, bugün rüyada Atatürk'ü görmek ne anlama gelir? Gelin hep beraber bakalım. Rüyada Atatürk görmek, Atatürk'ü sevmeye, onun düşüncelerine inanmaya, bağlanmaya ve onun izinde olmaya işaret eder. Rüya sahibinin Atatürk'ü çok düşündüğü ve onu düşüncelerinde yaşattığı anlamına gelir. Bu rüya, kişinin Atatürk'e duyduğu hayranlığa rivayet edilirken, aynı zamanda kişinin onu kendisinin kahramanı olarak gördüğü ve örnek olarak aldığı şeklinde tabir edilir. Bir kişi, eğer rüyasında Atatürk ile sohbet ettiğini görürse, o kişi vatanına bağlı, milleti için hayırlı işler yapan, ülkesini ileriye taşımak için çabalayan ve atası için büyük bir aşk besleyen kimsedir diye tabir edilir. Daha fazla içerik ve rüya tabirleri için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Allah'a emanet ol değerli kardeşim.